Arkadaşlar, bugün sizinle yeni videoyla karşınızdayız. Bugün evdeki hallerimizi yapıyoruz. Alo, ne yapıyorsun anne? Ne zaman geleceksin? Ha, bekliyorum, tamam. Ha, bu kadın niye gelmedi? Ben anlamadım. Ne yapıyor bu kadın ya? Anlamadım. Ama bugün sosyal medyaya bir bakalım. Aa, sosyal medya. Aa, bu akşam yemek falan. Aa, bu akşam ne yapsam ya yemekte? Ha, ıspanaklı börek yok. Hı hı, hiç. Bakalım sosyal medya neler var. Aa, bugün kanalımız ne kadar büyüyecek acaba? Merak ediyorum. Oo, bayağı bir abone sayımız artıyor. Şu videomuzu izleyelim. <laughs> Sıradaki videomuza geçelim. Bu akşam ne yemek yapsam bilmiyorum. Bakın bugün neymiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama ancak eğer daha çok böyle komik videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yazarsanız çok sevinirim. Öncelikle en çok beğendiğiniz karakter hangisiydi? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.